on bir yaşımda güreşe başladım. Derecelerimi pek şey yapmıyorum. Bu sene büyükler kategorisinde yetmiş kilogramı gene ikinci oldum. Geçen sene gençler kategorisinde yetmiş kiloda Türkiye şampiyonu oldum. Ee, Yıldızlarda ve miniklerde de böyle derecelerim var. Avrupa Şampiyonası'na gittim, pek e, iyi sonuçlar almadık ama Allah'ın izniyle bu sene şampiyonluk olarak geri döneceğiz inşallah. Hedefim inşallah iki bin yirmi sekiz Los Angeles Olimpiyatlarında kendimi görmek istiyorum. Ona göre çalışıp değerlendirerek başlayacağız. Çok yardımcı oluyor. Memnunum, çok memnunum kendisinden.
Türkiye üçüncüsü oldum. Ondan sonra U yirmi üçte Türkiye ikincisi oldum geçen sene. Elimden kaçtı. Bu sene de Allah Türkiye şampiyonu nasip etti. Avrupa Şampiyonası'nda her zaman hayalimdi. Avrupa şampiyonu, dünya şampiyonu olmak istiyorum. En büyük hedefim Avrupa şampiyonu olmak. Yani Türkiye İstiklal Marşı'nı okumayı çok istiyorum. Olimpiyat hayalim çok büyük. İnşallah olacak, inanıyorum. Fatih olduğuna sevindik. Yani güzel oldu. Her, yani her yerde sağ olsun destek veriyor. İyi başkan olacağına inanıyorum. Bize de iyi faydalı olacağına çok inanıyorum. İnşallah her şeyin hayırlısı olur.
Tolga Özbek ödüllerini takdim etmek üzere.
Güreşe iki bin on bir yılında başladım. Yaklaşık on dört yıldır falan güreş hayatım var.
Var mıdır? Bugün haricinde derecelerin var mıdır daha önceki?
Daha önceki turnuvalarda ondan fazla Türkiye şampiyonluğum var. Avrupa ikinciliğim var, dünya üçüncülüğüm var, Avrupa üçüncülüğüm var.
Yani ülkemi birçok anlamda temsil ettim. Ee, bundan sonra da daha iyi şekilde temsil etmeye, elimden geleni yapmaya çalışacağım Allah'ın izniyle. Buradaki başarılarımızı Avrupa Şampiyonası'nda, Dünya Şampiyonası'nda göstermemiz bizim için çok önemli. İnşallah tüm takım halde bundan sonraki süreçte de buradaki başarımızın daha iyisini Avrupa ve Dünya Şampiyonası'nda göstermemizi temenni ediyorum. Tahakkül Başkanımız e, çok kariyerli, e, yani Avrupa, Dünya, Olimpiyat şampiyonu olan bir başkanımız şu an başa geçti. E, her şeyin farkında şu an. Yani altyapıya olsun, büyükler olsun, herkese eline geldiği kadar destek çıkmaya çalışıyor. Güzel projelere değiniyor. Başkanımıza mutluyuz. Allah razı olsun.